Göreyim tekmeleri. Üç, dört,
Özel ihtiyaçların hepsi listeli. Bazı çadırlarda tek kişi kalıyor çocuklarımız. Onlar Devirmiyoruz, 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 devirmiyoruz.
Yere koyun.
Güzel.
Ee, internet ekranından, telefon ekranından uzak kalacağız. Doğada yaşamayı öğreneceğiz. En güzeli. Süper değil mi? Evet. İçimize sinen bir e, yaklaşım oldu. E, böyle bir yeşil alanı da insanlarla buluşturmak lazım. Özellikle genç insanlarımızla, çocuklarımızla bir doğa eğitimine konu etmek e, çok verimli bir çalışma oldu. E, çocuğunu gönderen velilerimizi de ben tebrik ediyorum.
Haydi bakalım, evet slalom, bravo bravo bravo, evet tek ayak, aferin. Evet, şimdi çift ayak, aferin. Evet, kapat.